Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. dokuz yüz altmış dokuz yaşına gelerek insanlık tarihinin en uzun yaşayan insanı olmuş Metuşelah. Metuşelah, Hanok peygamberin oğlu olarak kabul edilmekte. Tevrat'ta da adı geçen Metuşelah, dokuz yüz altmış dokuz yıl hayatta kalarak en uzun ömürlü insan olarak bilinir hale gelmiş. Hanok peygamberin ona Muteşelah ismini vermesinin de bir nedeni varmış. Hanok peygamber çok önceden de oğlunun yol gösterici, bilge bir adam olacağını biliyormuş. Bu yüzden ismini Büyük Tufan'ın habercisi Nuh peygamberin dedesi ve yol göstericisi olmasına uygun şekilde koymuş Hanok. Metuşelah yüz seksen yedi yaşındayken oğlu Lemek dünyaya gelmiş. Lemek, Nuh'un babasıydı. Metuşelah ve Lemek, Nuh'un gemisi inşa edilirken hayattalarmış ve tufan için yapılan hazırlıklara el ayak olmuşlar. Büyük tufan dünyayı yerle bir etmeden önce ise çoktan ölmüşlerdi. Metuşelah ve Lemek geminin inşasında da Nuh'a yardımcı olmuş. Metuşelah, büyük tufanın gelmekte olduğundan haberdar olmuş. Aynı zamanda tufandan önce öleceğini de biliyormuş. Allah Metuşelah'a gemiye binmesi gereken yolculardan birisi olmadığını söylemiş. Bunun üzerine Nuh'a ailesinden kimsenin gemiye binemeyeceğini söylemekle görevlendirilmiş. Nuh'a durumu anlattıktan sonra ailecek bir hafta yas tutmuşlar ve Metuşelah bu bir haftanın sonunda vefat etmiş. Tam tamına dokuz yüz altmış dokuz yıl yaşayan bu ihtiyar bilge adam ölümünden sonra insan ve doğa arasındaki bir bağlantıyı da beraberinde bırakmış. Bu bağlantı ölümü unutan ağaç olarak bilinecekti. Dünya üzerinde bilinen en yaşlı ağaçlardan birisi olan Metuşelah, Mısır piramitlerinin inşa edilmesinden çok önce filizlenmişti. Yaklaşık olarak dört bin sekiz yüz elli yaşındaki Bristlecone çamı Metuşelah, Doğu Kaliforniya'da bulunan Beyaz Dağlar'da kendine yer edinmişti. İncil'de dokuz yüz altmış dokuz yıl yaşadığı belirtilen Metuşelah'tan adını almıştı. Metuşelah ağacına ömrü itibariyle bu ad verilse de başka inançlar da söz konusuydu. Günümüzde bu ağaçla Metuşelah arasında bir bağ olduğuna inanan ve bu ağaca kutsallık atfeden insanlar da mevcut. Nuh tufanı Allah'ın yolundan gidenlerin kurtulduğu, Allah'ı inkar edenlerinse ahirete kalmadan bu dünyada helak olduğunun göstergesi olan bir hadisedir. Tıpkı Lut kavminin Lut aleyhisselamı dinlemediği ve cezalarının ahirete kalmayıp başlarına gökten balçık yağması gibi Hazreti Nuh eşini, çocuklarını ve de gelinlerini bu gemiye alacak, her türlü hayvandan bir dişi bir erkek olmak üzere ikişer tane, temiz sayılan bazı hayvanlardan da yedişer tane alıp gemiye binecek. Yenebilecek ne varsa soyların tükenmemesi için de gemiye depolayacak. Tufan çıktıktan, kırk gün kırk gece dünyayı sular seller kapladıktan, bütün zararlı canlılar öldükten sonra Hazreti Nuh'un gemisindekiler iyi canlar olarak dünyada kalacak ve hayat devam edecek.
Bu hikaye Tevrat'ta ve Kur'an-ı Kerim'de aynen böyle anlatılır. İbn Abbas'tan rivayete göre gemiye insanlardan seksen kişi bindi. Adem Aleyhisselam'ın Cebrail tarafından getirilen tabutu da gemiye alındı ve erkeklerle kadınlar arasına konuldu. Ayet-i kerimede buyrulur. Ona şöyle vahyettik: gözlerimizin önünde, muhafazamız altında ve bildirdiğimiz şekilde gemiyi yap. Bizim emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca her cinsten birer çifti ve bir de içlerinden daha önce kendisi aleyhinde hüküm verilmiş olanların dışındaki aileni gemiye al. Zulmetmiş olanlar hususunda bana hiç yalvarma. Zira onlar kesinlikle boğulacaklardır. Ayet-i kerimede bu başlangıç şöyle tasvir edilir. Bunun üzerine biz sağanak halinde boşalan bir su, yağmur ile gök kapılarını açtık. Yeri de kaynaklar halinde fışkırttık. Derken o sular takdir edilmiş bir iş, tufan afeti için birleşiverdi. Nuh aleyhisselamın oğlu Kenan gemiye binmeyenlerdendi. Hazreti Nuh son defa kendisine nasihat ettiyse de faide vermedi. Kur'an-ı Kerim'de bu hadise şöyle nakledilmektedir. Nuh gemiden uzakta bulunan oğluna, yavrucuğum sen de bizimle beraber bin, kafirlerle beraber olma diye nida etti. Oğlu, beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım dedi. Nuh, bugün Allah'ın emrinden, azabından, merhamet sahibi Allah'tan başka koruyacak kimse yoktur dedi. Oğluna yaptığı bu nasihatler fayda vermeyince Nuh aleyhisselam Rabbine yöneldi ve Allah buyurdu ki, ey Nuh, o asla senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı kötü bir iştir. O halde hakkında bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. Ben sana cahillerden olmamanı tavsiye ederim. Nuh yaptığı zellenin farkına vararak dedi ki, ey Rabbim, ben senden hakkında bilgim olmayan bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan olurum. Rivayete göre Nuh aleyhisselam bu zellesinden dolayı çok ağlayıp gözyaşı döktüğü için kendisine Nuh denildi. Nuh aleyhisselam istiğfar ederek kusurundan hemen dönmüştü. Ama oğlu küfürden dönmedi ve sonunda aralarına dalga girdi. Oğlu da boğulanlara karıştı. Yalnız Hazreti Nuh, ona iman edenler ve gemiye alınan mahlukat emniyeti ilahiyeye mazhardı. Binmiş oldukları gemi dağlar gibi dalgalar arasında yürüyordu. Allah Teala buyurur. Gemi dağlar gibi dağlar arasında onları götürüyordu. İnkar edilmiş olan Nuh'a bir mükafat olmak üzere gemi bizim nezaretimizde akıp gidiyordu. Andolsun ki onu bir ibret olarak bıraktık. İbret alan yok mudur? Ey insanlar bakın benim azabım ve uyarılarım nasılmış?
Allah'ım, kıldığım namazımı eksik ve kusurlarıyla birlikte kabul eyle. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin ve itaatin üzerine sabit kıl. Allah'ım, senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve sana yakın kılacak her işi sevmeyi bana nasip eyle. Allah'ım, bana imanı sevdir ve onu bana güzel göster. Küfürden, fasıktan ve isyandan nefret ettir. Beni doğru yolda olanlardan eyle. Allah'ım, senden bildiğim ve bilmediğim, geçmiş ve gelecekteki tüm hayırları niyaz ediyorum. Bildiğim ve bilmediğim, geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyorum. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip etmeni istiyorum. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyorum. Allah'ım, kulun ve elçin Hazreti Muhammed'in senden istediği bütün hayırlardan ben de istiyorum. Kulun ve elçin Hazreti Muhammed'in sana sığındığı bütün şerlerden ben de sana sığınıyorum. Allah'ım, beni işlerin en güzeline ve ahlakın en güzeline eriştir. Bunların en güzeline ancak sen eriştirirsin. Kötü işlerden ve kötü ahlaktan beni koru. Bu kötülüklerden de beni ancak sen korursun. Allah'ım, senden faydalı ilim, bol rızık ve her derdime deva niyaz ediyorum. Allah'ım, dini ve dünyevi hayatım, ailem ve malım için senden bereket ve sağlık niyaz ediyorum. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği vermeni niyaz ediyorum. Allah'ım, senden Müslüman bir kalp ve doğru söyleyen bir lisan lütfetmeni niyaz ediyorum. Allah'ım, senden hayırlar işlemeyi, kötülükleri terk etmeyi, yoksulları sevmeyi, beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeni niyaz ediyorum. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım, hıyanetten, küfürden, şirkten, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten, münafıklıktan, gösterişten, riyadan ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.